Selam, umarım herkesler iyidir. Rupert Wyatt ve Matt Reeves'in yönetmenliğini yapmış olduğu Yeni Maymunlar Cehennemi üçlemesi tamamlandığında serinin bittiğini zannetmiştim. Aslında bitmemiş. Şu sıralar internet ortamında dördüncü filmin fragmanı dönüyor. İkinci fragman yayınlandı. Fragman müthiş. Merakla bekliyorum. Acaba hikayenin seyri ne yönde ilerleyecek? Videomuzun konusu da içerisinde goril, maymun, şempanze yani primatların yer aldığı filmlerden oluşan bir liste. Enteresan bir kategori, farkındayım ama ne kategoriler var. Itırcım neler neler. Bizi şaşırtmakta sınır tanımıyorlar gerçekten. Videonun büyük kısmını da Maymunlar Cehennemi filmleri oluşturuyor. Onları videonun ikinci kısmına aldım. Önce içerisinde goril ve maymun olan, primatlar olan, benim de beğendiğim, izlemekten keyif aldığım diğer filmlerle başlayacağım. Başlayalım. Yönetmenliğini Frank Marshall'ın yapmış olduğu 1995 yapımı Kongo filmi. Hemen baştan söyleyeyim, film eğlenceli, keyifli, popcorn bir yapısı var. Bir kova mısır eşliğinde izleyebilirsiniz. Frank Marshall aslında bir yapımcı. Birçok filmde yönetmen asistanlığı yapmış birisi. Bu filmler arasında Indiana Jones, Back to the Future, Empire of the Sun gibi çok önemli filmler var. Bu filmleri telaffuz ettiğimde tabii ki ilk aklınıza gelecek olan isim Spielberg. Spielberg'den de bolca öykünmüş. Ondan etkilendiğini düşünüyorum. Kongo filmine baktığınızda Spielberg'ün sinematografisini andıran görsellerle karşılaşacaksınız. Sadece görseller değil, filmi ele alış biçimi de Spielberg'ü çok andırıyor. Aynı zamanda Frank Marshall, Jason Bourne ve Jurassic World filmlerinde yapımcısı. Bu filmi izlerken hem Indiana Jones ruhunu yaşayacaksınız. Bir yandan acaba Jurassic Park mı izliyorum diyeceksiniz. Bir yandan bir Spielberg filmi mi izliyorum diye şüpheye düşebilirsiniz. 90'lar ruhunu yansıtan, o zamanın sinemasal anlayışını birebir kullanan bir yapı. Senaryo kısmında Michael Crichton gibi önemli bir isim var. Aynı isimli kitabın ve Jurassic Park kitabının da yazarı kendisi. Michael Crichton'u şöyle düşünebilirsiniz. Şu an Çöl Gezegeni filmiyle birlikte Frank Herbert ismini çok sık duyuyoruz. Çünkü filmin uyarlandığı kitabın yazarı kendisi. Aynı şekilde Game of Thrones kitabının yazarı da günümüzün çok popüler isimlerinden bir tanesi. Michael Crichton da 90'lı yılların popüler yazarlarından bir tanesi. Dan Brown gibi, Stephen King gibi. Filmin künyesinde Crichton ismini gördüğünüzde ben bu filmi izlemeliyim diyordunuz. Dev elmaslar bulmak ve oradan kaçırmak için bir ekip Kongo'ya gider. Gittikleri yerde kaybolurlar. Onları araştırmak, bulmak, akıbetlerini öğrenmek için başka bir ekip tekrar gönderilir. Tabi aynı zamanda elmasları da almak için. Ekibin içerisinde özel bir cihaz aracılığıyla konuşabilen Amy isimli bir goril de vardır. Amy ile birlikte Kongo'ya ulaştıktan sonra bir de kayıp şehir gündeme gelir. Atlantis, bilmiyorum. Film keyifli arkadaşlar, tavsiye edebilirim. Bir diğer filmimiz Brad Peyton'ın yönetmiş olduğu Rampage isimli film. 2018 yapımı olan filmi Büyük Yıkım olarak çevirdiler. Bu yönetmen Dwayne Johnson'la çalışmayı çok seven bir yönetmen.
<laughs> Journey to Mysterious Island ve San Andrea gibi büyük bütçeli blockbuster filmlerde Dwayne Johnson'la birlikte çalıştılar. Bu filmde de yine başrol oyuncumuz Dwayne Rock Johnson. Godzilla, King Kong, Jurassic Park gibi içerisinde devasa yaratıkların olduğu filmleri sevenler için ideal bir film. Saymış olduğum filmleri seviyorsanız büyük büyük yaratıklar dehşet saçsın, New York'un, Los Angeles'ın büyük binalarını parçalasın, gemileri, arabaları, kamyonları oraya buraya savursunlar. Bu tarz filmleri seviyorsanız Rampage çok ideal bir film. Okoye isimli bir primatolog var. Bir gorilin bakımıyla ilgilenmiş doğumundan beri. O yüzden çok derin duygularla bağlı bu gorile. Hatalı bir deney sonucunda gorilimiz bir canavara dönüşüyor. Ama bunu fiziksel olarak düşünmeyin. Uysal, sakin bir gorilken agresif, saldırgan bir gorile dönüşüyor. Fiziksel olarak da büyümeye başlıyor. Buralar çok ilginç. Fakat üzerinde deney yapılan hayvan sadece bu goril mi acaba? Bonus yaratıklarımız var. Tavsiye olunur. Diğer filmimiz izlemekten büyük keyif aldığım 2005 yapımı King Kong filmi. Yönetmen Peter Jackson. Peter Jackson ne yaparsa yapsın izleriz zaten. Referanslar çok sağlam. Bakın en büyük referansı da bu zaten. Filme geçmeden önce 1933 ve 1976 yapımı önceki uyarlamalarına saygı duruşumuzu gerçekleştirelim. Teşekkür ediyoruz. Minnettarız bu filmler için. Bu filmlerin yeni uyarlamalara öncü olmaları çok güzel, çok keyifli. Ama King Kong uyarlamaları içerisinde Peter Jackson'ın filmi benim favorim. 187 dakikalık uzun bir süresi var. Çok akıcı. 71 adaylık, 38 farklı ödül ve 3 Oscar ödüllü bir film. 2005 yapımı bir film olmasına rağmen bu filmdeki CGI'lar o kadar başarılı ki. Sonrasında King Kong filminin devam filmi yapıldı. Kong Skull Island. Kafatası Adası 2017 yapımı. Başrollerde 3 Marvel kahramanı var. Loki, Kaptan Marvel ve Nick Fury. Tanıyorsunuz onları. Artık aileden sayılırlar. O kadar çok film yapıldı ki seviyorum ya Marvel evrenini. Son faza kadar Marvel serüveni çok keyifliydi. King Kong kadar etkili bir film değil. Fakat bu tarzı sevenler için yine heyecanlı bir aksiyon vaat ediyor. Bu vaadini de gerçekleştiriyor. Aksiyon sahneleri çok güzel. 70'li yıllardayız. Bir grup insan daha önce insan eli değmemiş, keşfedilmemiş bir adaya giderler. Fakat yine daha önce hiç görmedikleri devasa yaratıkların bölgesine girdiklerinden henüz haberleri yoktur. Sonrasında tıpkı Alien vs Predator crossoverlarında olduğu gibi bir crossover macerası başladı. 2021 yılında Godzilla vs. Kong olarak yayınlandı. Aksiyon yine keyifliydi fakat çok da beğendiğim bir film olmadı kendisi ama bu tarzı sevenler için izlenebilir. Şimdi fragmanını izlemiş olduğumuz devam halkası duyuruldu. Godzilla Kong New Empire.
Bir Monsterverse evreni yaratılmaya çalışılıyor. Bu film bir başlangıç olabilir. Bakalım bizi neler bekliyor. Geldik benim bayıla bayıla izlediğim yeni seriye. Üçüncü filmden sonra bittiğini zannetmiştim ama bitmemiş. Bitmediğini görmek inanılmaz sevindirici. Kingdom of the Planet of the Apes geliyor. Başarılı bir üçleme olan Maze Runner üçlemesinin yönetmeni Wes Ball'dan geliyor film. Önceki filmleri Rupert Wyatt ve Matt Reeves yönetmişti. Matt Reeves'i biliyorsunuz, The Batman filminin yönetmeni. Batman'e farklı bir açıdan bakmış, onu daha gerçekçi kılan bir filmdi. Filmin süresi dışında çok sevdiğim filmlerden bir tanesi. Batman'e olan yaklaşım benim de çok hoşuma gitti. Üçlemenin son iki filmi Matt Reeves'e ait. Rise of the Planet of the Apes. Maymunlar Cehennemi Başlangıç. Oyuncu kadrosunda Andy Serkis ismini görüyoruz. Gollum, King Kong, Caesar gibi CGI karakterleri canlandıran, performans sergileyen bir aktör. Eğer bir filmde bir hayvan karakter kullanılacaksa veya bir yaratık kullanılacaksa hemen Andy Serkis'i arıyorlar sanırım. Bu tarz performanslarda Andy Serkis ismiyle çok sık karşılaşıyoruz. 1968 yılıyla başlayan seriden çok farklı bir senaryo. Çok daha tutarlı, çok daha gerçekçi, çok daha inandırıcı bir hikaye izliyoruz. 3 film boyunca tutarlılık bakımından beni çok tatmin eden bir hikaye izledim. 4. filmle birlikte bu tutarlılık devam edecektir diye tahmin ediyorum. Ve arkadaşlar, CGI bir maymun karakterden bu kadar etkileneceğimi bilmezdim. O şempanzeyi, Sezar'ı bu kadar karizmatik yapmayı nasıl başardınız ya? Çok etkileyici gerçekten. O CGI karakterin, Sezar'ın bakışları, bakışlarının altında yatan duygu dünyası, hisleri, öfkesini, öfkesinin kaynağını, ya ben bu durum karşısında şimdi ne yapsam diye düştüğü ikilemleri hissediyorsunuz. Hissettirmişler. Sezar öyle bir bakıyor ki bazen ben kaçmak istiyorum, koltuğun arkasına saklanmak istiyorum falan. Sezar çok karizmatik olmuş ya. Çok başarılı. Kahve iyi, seviyeli. Bu serinin ikinci filmi 2014 yapımı Dawn of the Planet of the Apes. Maymunlar Cehennemi Şafak Vakti. Birinci filmde Sezar'ın yükselişini izliyoruz. Dramatik bir hikaye izliyoruz. Aksiyon bakımından tatmin edici bir film izliyoruz. İkinci film de aynı performansı gösteriyor. Hikayedeki bu bütünsellik, biçim ve öz bakımından bize sunulan bütünsel yapı benim çok hoşuma gidiyor. Sezar'ın kaçışının üzerinden 15 yıl geçmiş. Sezar'ın bir topluluğu var. Aynı zamanda insanlar hem virüs salgınını hem de maymunların yükselişini kontrol etmek için bir çaba içerisine girmişler. Bu durumu seyrettiğimiz bir akış gerçekleşiyor. Üçüncü film War for the Planet of the Apes. 2017 yapımı Maymunlar Cehennemi Savaş isimli film. Serinin şimdilik son filmi fakat son filmi olmadığını yayınlanan trailer'dan biliyoruz. Kingdom of the Planet of the Apes geliyor. Üçüncü filmde ise psikopat bir albayın Sezar'ın yükselişini izlemek için onun peşine düşmesini, aynı zamanda şempanze topluluğu içerisinde de bir takım çatışmaların yer aldığı bir film izliyoruz. Serinin en dokunaklı En dramatik filmi. Çok etkileyici. Gelelim as solistimize. Planet of the Apes. Arkadaşlar, yapım yılı 1968 ve o zaman için çok etkileyici bir film. O panoramik görseller, sinematografi, hikayenin akışı çok iyi. Şimdi bu kafayla günümüz sinemasal anlayışına aşina olmuş bir bakış açısıyla izlemek ne kadar keyif verir bilemiyorum. Ama o yılları düşündüğünüzde muhteşem bir iş, muhteşem bir proje. O zamanki izleyiciyi sarsacak, etkileyecek bir film. Özellikle kostüm ve makyajlar uçuyor. 68 yılında başlayan ve devam eden bu seriyi izledikçe Christopher Nolan'ın neden pratik efektler kullanmak konusunda ısrarcı olduğunu çok daha iyi anlıyor insan. Perdede gördükleriniz, ekranda gördükleriniz o kadar gerçekçi duruyor ki. Çünkü pratik efektlerden oluşuyor. Tabii onların da bir sınırı oluyor. Bir yere kadar. İmkanlar da çok kısıtlı. Hayalini kurduğunuz her görseli pratik efektle yapma şansınız da yok. Yeni serideki şempanzeler, goriller CGI efektlerden oluşuyor. 3 astronot şempanzelerin, maymunların hüküm sürdüğü bilinmeyen bir gezegene düşüyorlar. İnsanlar üzerinde sürekli araştırmalar yapan bu maymunlar arasında iki tane bilim maymunu var. <laughs> Bilim maymunu. Bu araştırmacı iki maymun astronotlardan biri olan Taylor'la tanıştıklarında içinde yaşamış oldukları kültürü sorgulamaya başlıyorlar. Eski tarihli bu serinin ilk filmini tavsiye ediyorum. Serinin sonraki filmleri için aynı tavsiyeyi eder miyim bilemiyorum. Bundan çok emin değilim. Ait olduğu dönem itibariyle büyük iş olduğu için tavsiye ediyorum. Ama yeni seriyi izledikten sonra eski serideki, önceki serideki tutarsızlıklar, hikayedeki bazı açıklar beni rahatsız etmeye başlıyor. Artık kararı size bırakıyorum. Fakat 68 yapımı ilk filmi tavsiye ediyorum. İkinci film 1970 yılında geldi. Maymunlar Cehennemine Dönüş ismiyle ve bu seri içerisinde beğenmediğim filmlerden bir tanesi oldu. İkinci filmle başlayan senaryolar birinci filmin çok gölgesinde kalmış. Farklılık katmak için, orijinallik katmak için her telden çalınmış. Bakın, distopik, post apokaliptik, bilim kurgu, mistisizm, zamanda yolculuk, paradoks, kısır döngü, bilim din çatışması, ötekinin korkusu, uzay galaksi zenginliği. Bütün bu temaların hepsi var. Seriyi izlemeye karar verdiğinizde hikayedeki bu tutarsızlıklar ya da farklı olma çabası bir miktar rahatsız ediyor. Sizi de etkiliyor. Olumsuz anlamda tabii. Bunları göze alarak seriye başlayın. Tabii ki 2001 yapımı Tim Burton versiyonundan bahsetmiyorum. 68 ile 73 arasındaki koleksiyondan bahsediyorum. Tutarsızlıklardan o kadar çok bahsetmek istiyorum ki ama spoiler olacağı için bahsedemiyorum. Hepsi içimde kalıyor şu an. <laughs> Çünkü Jigsaw, Testere koleksiyonumdaki mantıksızlıklardan bahsetmiş olduğum spoilerlı şu videomda olduğu gibi bunlardan bahsetmek, söz etmek çok keyifli aslında. See dizisindeki mantıksızlıkları da anlattığım o çok keyifli videomda olduğu gibi. Neyse, içimde kalsın onlar. Bu arada birinci ve ikinci filmde Nova isimli bir karakter var. O karakteri de oradan oraya savurup durdular. Garibim çok çekti bunlardan ya. İkinci filmde de Brent adlı bir astronot Aynı gezegene düşüyor yanlışlıkla. Sonradan öğreniyoruz ki meğer Taylor'ı aramaya gelmiş. Taylor da yasak bölgede bulunan yeraltı tünellerinde dini bir topluluk tarafından esir tutuluyor. Bu dini topluluğun da inanılmaz teknolojik üstün özellikleri var. Sanki bir X-Men dünyasındaymışız gibi telepatik güçleri var ama güçlerin nereden geldiğini hiç bilmiyoruz. Bir de istedikleri bir alanda devasa illüzyonlar yaratabiliyorlar. Böyle de bir özellikleri var. Bir de üstüne nasıl yaptılarsa artık kıyamete sebep olabilecek bir atom bombasına sahipler. Böyle özellikleri olan bir grup var ama bu özellikleri nereden edinmişler, buldularsa nereden bulmuşlar, o bombadan neden bir tane var falan, bunları hiç bilmiyoruz. İşte bunlar da beni hep rahatsız ediyor. Üçüncü film 71 yılında geldi. Escape from the Planet of the Apes. Maymunlar Cehennemi'nden Kaçış. Bu filmde de hikaye bambaşka bir yere doğru evrildi. Çok farklı bir hikaye izledik. Üçüncü filmi izlemek keyifliydi ama birinci filmde olduğu gibi. Sanırım bu seride en beğenmediğim film ikinci film oldu. Ana karakterlerimiz birinci filmde gördüğümüz iki bilim araştırmacısı şempanze olan Zira ve Cornelius. Onların hikayesini izliyoruz film boyunca. Bu arada ilk filmin hikayesinin geçtiği tarih 3950 ile 3955 arasında bir tarih. Zira ve Cornelius karakterlerimiz 3950 yıllarından 1973 yılına geçmişe yolculuk yapıyorlar. Yine denize düşen 3 astronot <laughs> açılışıyla başlıyor film. Bu kez astronotlar şempanzeler. Zira, Cornelius ve onların bir arkadaşı. 3950 yılında bir şok dalgası gerçekleşmiş güya. O şok dalgası da bu arkadaşları geçmişe ışınlamış. Neler neler, olaylar olaylar. 1972 yapımı Maymunlar Gezegeninde İsyan filmiyle devam ediyoruz. Kuzey Amerika'dayız. Sene 1991. Bir önceki filmin geçmiş olduğu tarihin üzerinden 18 yıl geçmiş. 8 yıl önce köpek ve kedilerde oluşan bir veba salgını ortaya çıkmış ve bu salgın sonucunda tüm köpek ve kediler ölmüşler. Evcil hayvan kalmayınca insanlar maymunları evcilleştirmeye başlamışlar. Zira'nın Sezar isimli bir oğlu oluyor. Bu filmde Sezar'ın mevcut duruma baş kaldırışını izliyoruz. Ve 68 yılında başlayan Maymunlar Gezegeni serüveninin son filmi. 1973 yapımı Maymunlar Gezegeninde Savaş isimli film. Bir maymun bir maymunu asla öldürmez sloganıyla ilk defa karşılaştığımız film. Bu sloganı yeni seride de sıklıkla duyuyoruz. Film 2670 yılındaki bir sahneyle açılıyor ve o sahnede Sezar'dan bahsediliyor. Daha sonra zamanda geriye gidiyoruz ve Sezar'ın söz sahibi olduğu, insanlar üzerinde hakimiyetin olduğu bir dönemi izliyoruz. Cornelius isimli bir oğlu var.
13-14 yaşlarında kendisinin barışçıl yöntemlerine, barışçıl isteklerine karşı duran kendi topluluğundaki goril grubu var. O gorillerin bir lideri var, Aldo. Orada da bir tutarsızlık var ama maalesef spoiler olacağı için söyleyemiyorum. Şimdi kıpır kıpır söylemek için et yemek yasaklanmış, vegan bir dünyadayız. Arkadaşlar 68 ve 73 arasındaki Maymunlar Gezegeni serisi koleksiyonu bu şekilde. Ben bu seri içerisinde sadece ikinci filmi serinin dışına çok rahat çıkartabiliyorum. Diğer 4 film arasında bir bağlantı kurabiliyoruz. Bağlantılı zaten. Tutarlılıkları var. Ama ikinci film neyse. 2001 yılında Tim Burton kamera arkasına geçti ve Planet of the Apes ruhunu yeniden canlandırmak istedi. Hem o dönemde hem de günümüzde hala bu filmin çok fazla sayıda sevmeyeni var. Tabii ki kıyas noktaları 68 yılında başlayan seri. Neden çok sevilmedi çok anlayabilmiş değilim. Belki de Tim Burton'ın tarzına çok uygun görmemiş olabilirler. Bilemiyorum. Ama ben izlerken keyif aldım. Tim Burton varsa ona yakın bir yerlerde mutlaka Helen Bonham Carter da vardır. Johnny Depp gibi birlikte çalışmaktan keyif aldığı bir isim. Mark Wahlberg ve Paul Giamatti gibi çok önemli oyuncular var. Hikaye önceki hikayeye çok benziyor. Bir astronot uzay boşluğunda serbest salınıma geçen şempanzesini kurtarmak için izinsiz bir uçuş gerçekleştiriyor. Uçuşunu gerçekleştirirken zamanda atlama yaşanıyor ve kendisini maymunların hüküm sürdüğü bir gezegende buluyor. Çok benzer bir hikaye, tabii ki yeni teknoloji, yeni imkanlarla daha kaliteli bir film. Ben önceki koleksiyona kıyasla yeni koleksiyonu daha çok tavsiye ediyorum. Bunu da biçimsel açıdan değil, hikaye anlamında söylüyorum. Arkadaşlar, içerisinde goril olan, gümüş sırt olan, maymun olan, şempanze olan, primat olan filmlerden oluşan bir seçki sundum sizlere. Umarım listedeki filmleri beğenirsiniz. Buralardan uzaklaşmadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.